Şanlıurfa Milletvekili Cevahir Asuman YAZMACI.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Kültür ve Turizm Bakanlığımızca restorasyonu tamamlanan İslam mimarisinin şaheserlerinden Anadolu'nun en eski camisi unvanına sahip Harran Ulu Camii bu hafta itibariyle tarih severlerin ziyaretine açıldı. Milattan sonra 740'lı yıllarda Emeviler döneminde yaptırılan ve çeşitli zamanlarda onarımlar gören Harran Ulu Camii 800 yıl önce yıkıldı. 1200 metrekare alanı kaplayan camiden günümüze ulaşan doğu cephesi, mihrabı, şadırvanı, minaresi, revakları oluşturan taşları ve süslemeli sütunları restore edildi. Harran Ulu Camimizin kemerleri ayağa kaldırılırken minaresindeki deprem kaynaklı hasarlar da giderildi. Yapıya uygun olarak ziyaretçi yürüyüş güzergahları da yapılan tarihi camimiz ziyarete açıldı. Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy nezdinde emeği geçen herkese teşekkür